Herkese merhaba. Bugün kadayıf tatlısı tarifine geçelim. dört su bardağı şeker kullanacağız. Suyumuz dört buçuk su bardağı da su ekleyeceğiz. Ocağa alıp şeker eriyene kadar bir miktar karıştıralım. Yarım kilogram kadayıf kullanacağız. Tereyağımız da iki yüz gram olacak. Az miktar fazla olması benim için sorun teşkil etmiyor. Kadayıfımızı iyice birbirinden ayıralım. on beş dakika kaynadıktan sonra bir yemek kaşığı limon ile beş dakika daha kaynatalım. Tereyağımızı eritelim. Kadayıfımızı yeterince parçaladık. Şimdi iki yüz elli gram da ceviz ekleyelim. Tereyağımızı kadayıfımızın üstüne döküp her yerine tereyağı değecek şekilde elimizle iyice yoğuralım. Hiçbir yer kuru kalmasın. Gördüğünüz gibi tereyağını her yerine değdirmemiz lazım. Yoksa her yeri çıtır çıtır olmuyor, hamur oluyor. Göz kararı ikiye ayıralım. Ortasına ceviz eklemek için. Sıra geldi tepsiye eşit miktarda dizmeye. Cevizimizi de ekleyelim. Üzerine ben içine sığacak bir tepsi ekliyorum. Kalan kadayıfımızı da üstüne yerleştirelim. Tekrar tepsiyle ezelim. Bundan sonrasında benim gücüm yetmediği için yemek masamı kullanıyorum. Sıra iki yüz derece fırında kızarmaya geldi. Kızarmış halinde şöyle göstereyim. Bundan sonra en zorlandığım ters çevirme işlemine geçiyoruz. Sorunsuz hallettim çok şükür. Şimdi tepsiyle diğer tepsiye geçirme sırasında. Evet, bu, şey, bu da aynı şekilde düzgün bir şekilde yerleşti. Şimdi arka tarafında tekrar kızartalım. Zaten bir miktar kızarmış, iyice çıtır olsun.
Fırından çıkardık. Şimdi şerbet dökme sırası. Tatlımızı Antep fıstığıyla da süsledik. Artık servise hazır. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ediyorum.